Merhaba arkadaşlar, nefap Akademi kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ben kanalın seslendirmeni Ayhan Gorga. Bugün bulduğumuz fırsat ve şartlar bakımından sizlerle bağımlılık üzerine konuşacağım. Ya şimdiye kadar kandırılmışsak? Biliyorsunuz ki hayatınızda duymuş olduğunuz yalanlardan dolayı birçok gerçeğe kendinizi kapatmaya meyilli hale gelirsiniz. Bir yalanı fark ettiğinizde artık tüm doğrular sizin için şüpheli hale gelir. Yaşantımızda fark ettiğimiz ve fark edemediğimiz birçok yanlış veya yalan mevcut. Sağlıklı olduğu savunulan şeyler bir süre sonra artık bizim sağlığımıza zararlı olduğu şeklinde lanse ediliyor. Bunların başında gündemde son olarak yer kaplayan kahvaltı meselesi. Ve hatırlayacağınız üzere öncesinde yumurta üzerine de çok ciddi tartışmalar yaşanmıştı. Bir taraf bunun zararlı olduğunu, bir taraf da aslında her gün bunu tüketmemiz gerektiğini vurguluyordu. Ve bu sayede gördük ki şahsi menfaatler aracılığıyla söylenen yalanların önüne aslında maddi menfaatler içeren yalanlar geçmekte. Ve bu minvalde bu tarihe kadar aslında sigaranın pazarlanma stratejisi olarak geliştirilen doktorların, araştırma görevlilerin ve birçok önemli mevkide bulunan insanların sırf maddi kazanç sağlamak için sigarayı başta bize sağlığımıza yararlıymış gibi gösterdiler. Bu deformasyonu aslında sigaranın pazarlanma tarihinde de görebiliyoruz. Şu anda benimsenen asıl görüş sigaranın sağlığımıza çok ciddi zararlarının olduğu. Ancak tarihe baktığımızda sigaranın pazarlanmaya başlandığı sıralarda birçok uzman doktorlar ve araştırma görevlileri sırf maddi menfaatler uğruna bunun sağlığımıza yararlı olduğunu aksettirmeye çalıştılar. Sonrasında gördük ki bilim insanları, araştırma görevlileri, doktorlar parayla satın alınabilen şahsiyetlerdi. İnsanların sigaranın zararlı olduğuna inanmaları epey bir vakit aldı. Sigara ile birlikte uzmanların satın alınabileceğini ve manipüle edilebileceğini gördük. Peki hayatımızda daha farklı alanlarda ve daha farklı konularda halen daha manipüle ediliyor olabilir miyiz? Sigaranın beyne nasıl zarar verdiğini artık çok iyi biliyoruz. Beynin içerisinde bulunan nörotransmitterlerden bir tanesi olan dopamin, nikotin sayesinde çok fazla üretilmeye başlanır ve yükselen miktar bakımından dopamin reseptörleri kendini bir süre sonra kapatır. Kapattıktan sonra aslında hayatımızda yaptığımız birçok şeyden zevk almamaya başlarız. Bu da sosyal ilişkilerimizi, bilişsel aktivitelerimizi ve anksiyetelerimizi de etkiler. Sigaranın içindeki nikotin beynimizdeki dopamin reseptörlerini çok ciddi şekilde arttırır. Ve bundan sonra dopamin reseptörleri daha fazlasıyla karşılanmadığı için beynimiz çok daha farklı ve olumsuz yolda ilerler. Artık bir duyarsızlık oluşur ve dopamin sisteminin bozulmasına yol açar sigara bağımlılığı. Dopamin sisteminin bozulması da aslında daha önce söylediğimiz gibi bizim sosyal ilişkilerimizi, Bilişsel davranışlarımızı ve anksiyetelerimizi de aynı şekilde olumsuz yolda etkiler. Bu bozulma uzun bir süre içerisinde gerçekleşir. Başta konuştuğumuz gibi sigara sadece beyne değil aynı zamanda fizyolojik ve psikolojik zararlara da sahiptir. Bu süreç çok uzun süre içerisinde gerçekleşir. 2000'li yılların başında bağımlılık problemleri yaşayan bir grup insan bir akım başlattı ve bu akım şu anda milyonlara ulaştı. Bağımlılığı terk eden bu bir grup insan baktılar ki hayatlarında pozitif değişimler var. Sosyal ilişkileri, anksiyeteleri ve bilişsel davranışları olumlu yönde ilerlemeye başlayınca bunları diğer insanlarla bir araya getirebilecekleri bir internet adresi ve sosyal oluşum oluşturdular. Bunun sonucunda bu birçok insanın aynı etkileri yaşaması da bu oluşumun milyonlarca kişiye ulaşmasında bir etmen haline geldi. Gary Wilson ve Alex Rhodes gibi bu oluşumun öncüleri olan insanlar bir forum adresi kurup bu forum adresinde bağımlılığın etkilerini, zararlarını ve bunun çıkış yollarının ne olabileceğini bu forumlarda aktardılar. Ve sigara bağımlılığı başta olmak üzere birçok bağımlılık oluşturan maddeler üzerine artan araştırma ve incelemeler sonucunda bu forum sitesi kaynak olarak oldukça zenginleşti ve birçok insana ulaşma imkanı buldu. Daha sonra bağımlıların sorunlarını sorabileceği, konuşabileceği ve insanlara anlatabileceği bu forum oluşumu çok daha farklı konseptlere büründü. Gary Wilson ve Alex Rhodes'un öncülük ettiği bu konsept Türkiye'de şu an yükselişte. Bu konseptte bilimsel çalışmaların yer aldığı ve makalelerin çevirilerinin yapıldığı, aynı zamanda YouTube kanalı olarak da içerikler üretilen bir sistem haline gelen nefernofap Akademi birçok insana, hatta on binlercesine ulaşmış vaziyette. Birçok bağımlı bu nefernofap Akademi çatısı altında yazılar yazıyor, sorular soruyor ve bağımlılıktan kurtulmuş kişilerin başarı hikayelerini okuyarak bu yoldan nasıl çıkabileceklerini görmeye çalışıyorlar. Ve böylelikle Türkiye'deki bu oluşum yaklaşık 2 yıl içerisinde on binlerce kişiye ulaşma imkanı buldu. Bir grup insan fark etmeden bir maden buldu ve bu madenden yararlanmaya başladı. Bağımlılığın zararlarının incelendiği, motivasyon ve dayanışma ortamının bulunduğu nefernofap Akademi, bağımlılığın zararlarının incelendiği ve birçok motivasyon ve dayanışma ortamının bulunduğu nefernofap Akademi, bünyesine katılan araştırmacı ve bilim insanlarıyla beraber çok daha farklı bir boyuta taşındı. Sigara ve diğer uyuşturucu maddelerinin vücuda, beyne ve psikolojiye verdiği zararları daha detaylıca incelemek ve araştırmak isterseniz nefernofap Akademi internet adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Aynı zamanda YouTube'da bulunan nefernofap Akademi kanalıyla da içeriklerimize ulaşabilir ve bizlere destek olabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek bizi desteklemeyi unutmayın. Bizi takip eden ve takip edip hayatlarına dokunabileceğimiz insanların süreçleri daim olsun.